Çörek otu yağı kampanyasını bir kere daha hatırlatıyorum. Bakın, bu özel bir yağ. Yani piyasada çörek otu yağı diyen bir sürü kişi var. Ben bunlara bir şey demek istemiyorum. Hakkım da yok, haddim de değil. Ama analizi yapılmış, üniversitelerce onaylanmış, hakiki, güzel çörek otu yağı burada. Değilse ben üstüme niye alınayım? Niye ürünün üstüne D R Ömer Coşkun yazayım? Neden kendi markamı çörek otu yağının üstüne yazayım? Bir kutu değil, tam beş kutu. Üstelik harnup yanında hediye. Harnup deyip geçmeyin. Vitamin kaynağı, mineral kaynağı, kansızlık mı çekiyorsun? İşte bitkisi burada. Vitamin eksikliğin mi var? Bitkisi burada. Az önce bir bardak süte koyduk. Şimdi de bir bardak sıcak suyun içine koyuyoruz. Ben marketlerde bakıyorum. Yok çikolatalı çocuklar için formüller. Yok kakaolu formüller. Acayip acayip formüller. Arkadaş açık ve net söylüyorum. Market ürünlerinden uzak dur. Şifaya kavuşmak istiyorsan. Çünkü tatlandırıcı koyuyorlar içine. Zararlı olabilir. İçine şeker koyuyorlar. Zararlı olabilir. Ama şu harnupun asla zararı yok. Asla yan etkisi yok. İçinde asla kimyasal madde yok. Tek başına bu bile en az kırk dokuz liralık bir ürün. Bak beş kutu çörek otu yağının yanında hediye. Güzel bir de çantam var. Hani çam sakızı çoban armağanı derler ya. Bu da Doktor Ömer Coşkun çantası. Ürünlerle birlikte hediye. Yani bir taşla beş kuş birden vuruyorsun. Hem beş kutu çörek otu yağı alıyorsun. Hem en az altmış beş liraya alacağın bir çantaya sahip oluyorsun. Belki elli liralık vitamini bedava almış oluyorsun. Litrelerce suya, litrelerce süte koyacağın harnupta hediye. Ne duruyorsun? Ara. İlahimiz çok güzeldi. Bir üçüncü kere dinleyelim ilahimizi.
Nakşibendi gülüyüz yahu ya Allah. Dost bağı bülbülüyüz la ilahe illallah. Dost bağı bülbülüyüz la ilahe illallah. Hasbi Rabbi cellallah, ma fi kalbi gayrullah. Nur Muhammed sallallah, La ilahe illallah.